Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Growing Pack etkinliğinden bahsetmek istiyorum. beşinci ayın yirmi ikisinde geldi bu etkinlik, altıncı ayın dördünde bu etkinlik sona erecek. U C artı gelişim puanıyla buradan paket satın alıyoruz. Etkinlik boyunca sadece bir defa paket satın alma hakkımız var. Şimdi önceki gelişim puanlarını nasıl kazanabiliriz bundan bahsedeyim. Burada görev yazan bir kısım var. Burada puan görevleri bulunuyor. Toplam on iki gün giriş yap, dört yüz puan, yüz yirmi dakikadan fazla oyna seksen puan, altmış dakikadan fazla oyna elli puan. Bu arada bu maç içi değil. Böyle oyunu açık koysanız gitseniz de dakika ilerliyor. Ben genelde bu dakika görevlerini e, telefonu şarja takıyorum. Oyunu açık bir şekilde tamamlıyorum. Klasik modda maçlarda ilk üç içinde tamamla iki yüz puan. Bakın burada puanlar var. Siz buradan puanlar kazanacaksınız. En kolay görev neymiş? üç bin B P harcı. Hemen gidelim harcayalım. Ben genelde gümüş alıyorum. Hemen alalım. Harcadık. Hemen görevimize bakalım tamamlanmış mı? Bakın burada hemen kırmızı oldu. üç bin B P harca. Hemen gelişim puanımızı aldık. Şimdi paketleri inceleyelim biz. Şimdi ilk paket sadece U C ile alınıyor. dört yüz U C artı sıfır gelişim puanına on U C iade veriyor. üç kırmızı kristal ve hileci köpek balığı kaskı veriyor. İkinci pakette dört yüz U C artı elli gelişim puanına kırk U C iade veriyor. altı kırmızı kristal ve başlık veriyor. dört yüz U C artı yüz gelişim puanına on kırmızı kristal, başlık ve seksen U C iade veriyor. Asla bu etkinlikte ilk baştaki paketleri almayın. Şimdi ben e, tüm paketleri tek tek anlatıyorum. İlk defa bu videoyu izleyen oyuncular olabilir. Çünkü ben Growing Pack etkinliğini her zaman geldiğinde çekiyorum. Yani kanalda bir sürü Growing Pack e, videoları mevcut. dört yüz U C artı yüz elli gelişim puanını on dört kırmızı kristal, altın kafatası M yedi yüz altmış iki veriyor ve yüz yirmi U C'de iade veriyor. Sonrasında dört yüz U C artı iki yüz gelişim puanını on sekiz kırmızı kristal, M yedi yüz altmış iki silah deseni ve yüz altmış U C iade geliyor. dört yüz U C artı iki yüz elli gelişim puanına yirmi iki kırmızı kristal, M yedi yüz altmış iki silah deseni ve iki yüz U C iade geliyor. Gördüğünüz üzere gitgide U C iadeleri artıyor. dört yüz U C artı üç yüz gelişim puanına yirmi altı kırmızı kristal, M yedi yüz altmış iki silah deseni ve iki yüz kırk U C iade geliyor. beş yüz U C artı beş yüz gelişim puanına otuz kırmızı kristal, setin ismi neymiş? Hileci köpek balığı seti ve üç yüz U C iade.
Bir sonraki paketimiz beş yüz U C artı altı yüz gelişim puanı, otuz üç kırmızı kristal, set ve üç yüz altmış U C iade. beş yüz U C artı yedi yüz gelişim puanı, otuz altı kırmızı kristal, set ve dört yüz yirmi U C iade. Gördüğünüz üzere en sondaki paketi alırsanız kırk kırmızı kristal ve set size bedavaya gelecek. beş yüz U C artı sekiz yüz gelişim puanına sondaki paketi alırsanız kırk kırmızı kristal, e, set ve beş yüz U C iade geliyor. Yani eğer U C'niz varsa en sondaki paketi alın. Size set ve kırmızı kristal bedavaya gelecek. E, toplam değeri üç bin beş yüz U C. Size kırk kırmızı kristal ve hileci köpek balığı seti bedava gelecek. Şu an ben etkinliğin tanıtım videosunu çekiyorum. E, gün içerisinde de Growing Pack etkinliğinden paket satın alacağım ve satın aldığım videoyu da ikinci YouTube kanalıma atacağım. Mexaniki AZE Global'e. Bu videonun yorumlar kısmını ikinci kanalımda bırakacağım. İsterseniz o kısımdan paket alıp almadığımı da bakabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.